Bir Yunan şarkıcı var efendim. Yunan şarkıcının yaptığı çok büyük bir küstahlık manşeti yer alıyor. Hemen aktaralım. Yunan şarkıcı Despina, Çeşme'de vereceği konsere sahnede Türk bayrağı ve Atatürk posteri asılı olduğu ger- gerekçesiyle efendim ne yazık ki sahneye çıkmamış. Böyle bir haber çıkmayın. Ee, ne yazık ki ya çok acıyarak okuyorum efendim Kerim Bey, bu satırları çok içim acıyarak okuyorum. Yani Türk bayrağımıza ve Atatürk posterine e, sahnede asılı olduğu için sahneye çıkmama gibi bir rezillik gösteriyorsunuz. Yani gidebilirsiniz. Sizin gibi bir şarkıcıya Türkiye'nin ihtiyacı yok. Bakalım haberin devamında. Durumu haber alan izleyicilerin e, yuhalamaya başlaması üzerine Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli sahneye çıkarak seyircileri sakinleştirici, e, sakinleştirdi. Ben buradan e, bu seyircileri alkışlıyorum. Bayrağımızı, Atatürk posterimizi hiç kimse, şehit kanını alan Türk bayrağımızı hiçbir kuvvet bu şekilde, bu şekilde e, bir ithamda bulunamaz. Sizin yeriniz efendim Türkiye dışı. Gelmeyin. Size ihtiyacımız yok.
Şimdi Yunan e, Yunan şarkıcı Despina Vandi e, Çeşme'de bir konser düzenliyor.
Evet.
Peki konsere bunu davet eden kim? Lal Denizli.
Evet, belediye başkanı.
Yani belediye başkanı Mustafa Denizli'nin kızı, geçtiğimiz otuz bir Mart seçimlerinde belediye başkanı olan bu ikinci festival düzenleyişi bilmem ne falan pişman.
Evet.
Ya ablacığım, Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli, Denizli. Ya Türkiye'de sanatçı mı kalmadı da gittin Yunan bir sanatçıyı getirdin ablacığım sen ya. Bu ülkenin parasını niye Yunan'a veriyorsun?
Yani ne işimiz var?
Burada bir sürü Türk sanatçı var. Vatansever sanatçı var. Ya senin getirdiğin Despina, Van Despina, Despina Vani. Neydi lan karının adı sinirden?
Despina, Despina olarak geçiyor. Bilmiyorum, soyadını bilmiyorum.
Ee?
Okumak da istemiyorum.
Vandi.
Okumak da istemiyorum.
Ee? Onu getiriyorsun, Türk bayrağını indirin, Atatürk'ü indirin oradan diyor.
Aha, oldu.
Oldu. E
Efendim seyirciler, evet, evet.
nasıl insansınız siz ya? Ya şu ülkede var ya, vallahi sizin yaptığınızı, bu sosyal demokratların, bu solcuların, bu C H P'lerin yaptığına akıl sır vermiyor arkadaşım ya. Yani bu ülkede hiçbir sanatçı kalmadı abicim. Gidiyorsun, Yunanlı sanatçıyı getiriyorsun, Çeşme'de konser verdiriyorsun. Adam diyor ki, kadın diyor ki, o Türk bayrağını indirin, Atatürk'ü de indirin. Al, oldu mu? Allah'tan sağduyulu Çeşme halkı varmış da tepkisini göstermiş. Yuh! Bu da size ders olsun, kapak olsun.
Konsere çıkmak istememiş. Evet.
Bir daha eğer bir sanatçı getireceksin, adam gibi sanatçı getirin ya. Paranızla rezil oluyorsunuz lan.
Biz bu toprak uğruna kaç tane şehit verdik biliyor musunuz Yunanlı sanatçı? Yani bilemiyorum, programımızı izler misiniz bilmiyorum ama buradan da size benden nasihat olsun. Hiçbir ülkede gittiğiniz konserde hiçbir bayrağı ülkeyi temsil eden, simgesi olan, e, özellikle Türkiye için söyleyeceğim, şehit kanlarıyla o rengini alan topraklarımız için onca şehit vermişiz. Gelip de küstahlık yapıp sahnede indirmezseniz sahneye çıkmam deme gibi bir e, şeyiniz yok. Adınızı bile buradan almak istemiyorum. Güle güle. Bir daha da Türkiye'ye gelmeyin. Zaten alacaklarını da düşünmüyorum. Peki efendim, devam ediyorum.
Güle güle e, Türkiye'ye gelmeyin derken ben e, bu bir şey daha söyleyeceğim.
Güle güle. Gelmesinler efendim, bunlar gelmesinler yani. Gerçekten.
E, bakın iyi dinleyin. Şimdi bu Yunan sanatçı Çeşme'deki konserde Atatürk, Atatürk'ü ve Türk bayrağını indirin yoksa sahneye çıkmam demiş ya.
Evet.
Bak iyi dinleyin. Kimse de beni sakın taşlamasın. Ben şeytan falan değilim. Taşlanacak da bir adam değilim. Bugün Türkiye'deki birçok insan, geçtiğimiz günlerde sosyal medyada vardı. Adam arabayla gidiyor. Yunan adalarına gitmek için kuyruk var. beş altı kilometre. Siz gidiyorsunuz Yunanistan'a. Burada kazandığınız paraları Yunan adalarında harcıyorsunuz. O oralara götürüp harcadığınız o paralar yarın size kurşun olarak geri döner. Ey! Bir Yunanlı kadın sanatçı görüyor musunuz? Hangi mantıkla geliyor? Siz hangi mantıkla gidiyorsunuz? Hala bu ülkenin alın terinize kazandığınız parayı Yunanlılara götürüp teslim ediyorsunuz lan. Türkiye'de yer mi kalmadı tatil yapacak? E doğru, siz de haklısınız. E Kerim abi, tatil yörelerinde otel fiyatlarını sen biliyor musun? Yunan adaları daha ucuz, oraları tercih ediyoruz diyorsun. Haklısınız. Buradaki hayvan herifler, eşek herifler, turizmci geçinen hödükler, açgözlü hayvanlar fahiş fiyatlarla uluslararası turizm şirketleriyle anlaşıyor. Onlara ucuz fiyata o da veriyor, size pahalı veriyor. Siz de haklısınız. İyi de kardeşim niye gidip paranızı Yunanlı şerefsizlere veriyorsunuz ya? Vermeyin. Kerim abi diyor şimdi böyle söylüyor ama e içerideki turizmciler de bizi hep öpmeye çalışıyor.
Evet.
Abi dudaklarımızdan derler. Evet.
Vallahi kusura bakmasınlar, böyle küstahları almasınlar yani.
Ben kültür ve turizm, aha bak görüntülerde var. Kilometrelerce Yunan adalarına gitmek için kuyruk bekliyorlar.
Gidin efendim, gidin.
Turizm Bakanlığı'na söylüyorum ya. Siz bu turizm ee,
Sektöründe yani.
sektöründe iş yapan otelleri falan denetlemiyor musunuz kardeşim? Böyle fiyat mı olur ya?
Şimdi üç kişilik bir aile. Lan ben yarın ailemle gideyim. Bir rezervasyon yaptırayım. Yemin ediyorum on günlük tatile yüz bin lira istiyorlar ya.
İsterler.
Daha en ucuzu bu. Bak Yunan adalarına gitmek için millet kuyrukta. Lan oğlum yapmayın etmeyin lan. Düşmanınızın ekmeğine yağ sürüyorsunuz lan. Güzelim ülkede gidecek bir yer kalmadı mı? Oğlum binin şuradan uçağa. Şeye gidin. Azerbaycan'a. Müthiş yerleri var lan. Türkmenistan'ı görün, Özbekistan'ı görün.
Evet.
Oralara gidin abi. Gürcistan'a gidin, Batum'a gidin. İspanya'ya gidin. Ne işiniz var sizin Yunanistan'da ya?
Yani gerçekten e,
Allah Allah. Yunan ekonomisi batıyordu lan.
Yunan asıllı.
İtalya'dan borç aldılar, Fransa'dan borç aldılar, Almanya'dan borç aldılar da kendini kurtarmak için uğraşıyorlar.
Evet.
Siz de batmakta olan Yunan'ı ayağa kaldıralım diye kuyruklar halinde Yunan adalarına gidiyorsunuz, paralarınızı onlara veriyorsunuz. Allah sizin aklınıza, fikrinize biraz daha kuvvet versin. Ne diyeyim ya?
Evet Kerim Bey, yani kendisi Yunan asıllı Alman şarkıcı Despina Vandi. Efendim buradan şiddetle kınıyoruz. Hiç Türkiye'mize de gelmeyin, toprağını da basmayın.
Kız hadi oku kız. Hadi gidelim kız.
Basmayın yani sizin gibi.
Vallahi.